Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından Medyada Nefret Söylemi konulu panel düzenlendi. İstanbul'da gerçekleştirilen panelde RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin konuşma yaptı. Geleneksel medyayla yeni medyayı değerlendirdi.
Medyada Nefret Söylemi konulu panel düzenlendi. İstanbul'da Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından nefret söylemi üzerine bir panel gerçekleştirildi.
En basit tabirle nefret içeren ötekiler söylemine özellikle medyada telaffuzuna tahammülümüzün olmadığını bundan önce gösterdik. Bundan sonra da göstereceğimizi belirtmek istiyorum.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin panelde konuşma yaptı. Genel hatlarıyla medyadaki ayrıştırıcı dil değerlendirildi.
Medyadaki nefret söylemi fikir özgürlüğü parantezine asla alınmamalıdır. Nefret söyleminin örneğin ırkçı saldırılar gibi nefret fiilinin fiiline dönüşmesi toplumsal felaketler olarak ortaya çıkmaktadır.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, geleneksel medyanın yanı sıra sosyal medyada nefret söylemlerinin hızla yayıldığını vurguladı.
Geleneksel medyadaki nefret söylemi hızla artış göstermekte. Aynı zamanda yeni medyanın ve sosyal medyanın da aynı söylem yarışında olmasını maalesef üzülerek görmekteyiz.
Sosyal mecralarda yayılan güvensiz içeriklerin gerçeği çarpıttığını ve kitleleri sorgusuz sualsiz peşinden sürüklediğini kaydetti.
Geleneksel medyaya kıyasla sosyal medya maalesef ön editoryal kontrollere tabi olmaksızın güvensiz içeriklerle zaman zaman akıl almaz bir yayılma hızıyla yayılmakta ve gerçeğin önüne geçtiğini görmekteyiz.
İfade özgürlüğünün de anayasalarca belirlenmiş hukuki sınırlarının bulunduğunu hatırlattı.
İfade özgürlüğü demokrasinin gereğidir ve anayasal bir haktır. Ancak her hak ve özgürlük gibi ifade hürriyetinin de yine anayasalar ve yasalarca belirlenmiş hukuki sınırları vardır.
İslam üzerine yaygınlaşan ayrıştırıcı dil ve nefret söylemlerine de değindi.
Çok üzücüdür ki nefret söylemine kutsal değerlere hakarete, nefret söylemine kutsal değerlere hakarete en fazla maruz kalanlar ise ne yazık ki Müslümanlardır.
Yalan ve iftira üzerine yayınlar yapan medya kuruluşlarının denetlenmeye devam edeceğini ifade etti.
Nefret konusu.